Abi bu taraftan gel de. Ya gel az daha gel. Sağ teker şu taşlara gelsin de bastır biraz. S- sollu gel abi, sollu gel.
Yapamadık ki.
Yo, her türlü geçer de.
Buradan sonra geçersin abi. Aynen bu şekilde gel.
Sizin malzemeleriniz tammış canım.
Bu havayı daha alamayız bir yerde. Ciğerleri açmamız lazım.
Gelin yeni doğurmuş tavşan görün.
O kaçan giden bunun annesiydi o zaman.
Aynen.
Annesi annesi. Aa, kanlı şuna bak, yeni doğurdu ya.
Ay garibim.
Gel gel, burada bekleyiz.
Burada da
En az bir üç dört tane de vardır onun.
Var var.
vardı.
Şimdi giderken karnına düşürmese bari sağa sola.
Vallahi.
Garibim.
O zaman bir an önce ayrılalım da.
Ya arkadan gelen arkadaşlar da var.
Annesi gelsin.
Gençler.
Ay canım, süt ararlar boyuna.
Diğer taraftan gelin ki şey olmasın.
Ne buldunuz?
Işkın ışkın ışkın.
Fışkının çiçeği öyle mi oluyor?
Bak bu soyup bu yeniyor.
Ya afiyet olsun. Acı mıymış?
He, bu kartlaşmış.
<laughs>
Köy şöyle dik de bizim köyden zaten şey dibine kadar yürüyor. Yürüdüm zaten şey oluyor.
Sopa olsaydı elimizde en azından.
Ali Koray buna ne yazıyor? Ne? Ne yazıyor buna? Nerede? Çantada kim?
Kaç rakımdayız şu an?
Hemen bakalım abi. Şöyle. iki bin beş yüz ondayız.
üç bin üç yüz kırk mı lazım?
Aynen üç bin üç yüz kırkta sekiz yüz kırk var.
E, sekiz yüz kırk mı var daha? Vay anam.
Bu şekilde bir bir saat on beş dakika, bir buçuk saatte çıkarız.
En tepeyi göreceğiz o zaman ha.
Zirveyi göreceğiz. Buraya kadar gelmişken zirve yapmadan olmaz.
Karşı Eleşkirt, orası görünüyor ama en tepeden de Ağrı merkez mi görünür?
Evet, karşı Eleşkirt. Ağrı merkez görünüyor. En son köyümüz burada, burası bizim.
Ha.
Çatköse Dağı.
Ha, Çatköse daha şu vadideki çatılar görünüyor sadece.
Evet.
Arkadaki dağların ismi var mı?
Şurası Tavuk Dağı.
Tam karşımızdaki.
Hemen arkasında bizim Tahir Beldesi var.
Kahir Beldesi. O da mı Eleşkirt'in?
O da Eleşkirt'in. Zaten ondan sonra Yayla Düzü Horasan, Erzurum sınırına geçiyor.
Ama araba gidermiş ya oraya kadar da.
Araba çok rahat gider zaten.
Kameradan görünüyor mu? Aynen bak.
Evet.
Şimdi bizim arabalar orada. Buradan böyle gelip çok rahat oraya kadar gidip oradan da yürüyüşe geçebilirmişiz.
Ama şemsiyelere karşı bir şey var. Aynen.
iki bin dokuz yüz altmış rakıma geldik arkadaşlar. Burası üç bin üç yüz elli miydi?
Evet, üç bin üç yüz kırk.
dört. O zaman dört yüz metremiz mi kaldı zirveye?
Evet, dört yüz
Zirveye dört yüz metremiz kaldı arkadaşlar. Yağmuru saat bir iki gibi bekliyorduk ama on bir buçukta da yağmur bastırdı. Bazı arkadaşlar vazgeçti, artık geri dönüşe başladı. Biz de fazla durmayız artık bence sanki.
Durmayız.
İner miyiz, ne diyorsunuz?
İneriz, ineriz. Yukarısı kapandı. Bence
Evet, iyicene kapandı. Zirveyi göremeyeceğiz ama zirveye de yaklaştık. yüzde doksan mı yaptık Mehmet?
Yani yüzde doksan.
yüzde doksana kadar çıktık. Ne yapalım artık, nasipte de bu kadar varmış deriz. Herhalde muhtemelen artık yavaştan böyle iniş dönüne başlarız.
İçinde mi kaldı?
Yoksa bu yağmur bizi sağlam ıslatacak gibi. Bu rüzgar da bir de ıslatırsa çok hastalanırız ya.
Yani çok kötü oldu.
Fena hastalanırız.
Seneye bir daha yaparız da bu sefer sonuç sonuç olur.
Bakalım şöyle biraz daha bir duralım. Birazcık şöyle etraf bir açar mı açmaz mı? Muallakta kaldık ama inşallah açar.
Doluya tutulduk arkadaşlar.
Buraya tutulduk.
Allah'tan çadırımız vardı. Üzerimizi örttük. Böyle bir yarım yamalak derme çatma bir şeyler yaptık ama durumlar fena. Dışarıda dolu çatır çatır sesle duyuyorsunuz. Vuruyor zaten çadırı. Mehmet, ne işimiz var burada Mehmet?
Macera aramaya geldik abi.
Ama güzel oldu.
Macerayı da bulduk ya. <laughs> Evet.
Ya böyle ekstrem şeyler olmasa da çok hatırda kalıcı şeyler de olmuyor. Oo, nasıl kulakları çınlatıyoruz ses.
Evet abi.
Ulan bu benim ikinci dolu yiyişim burada ya.
<laughs> Durumumuz bu. Olmadı arkadaşlar, daha fazla yukarıya gidemiyoruz. Hava çok bozdu. İnanılmaz da bir rüzgar var. Biraz böyle sığındık ama olmayacak. Daha da iyiye gitmeyecek hava. O yüzden aşağı inişteyiz. Arkasından da oraya çıkacaktık. Orada da bazı arkadaşlar var. Şu an inmeye çalışıyorlar. Bu arkadaşların durumu bizden de kötü. Sade tişörtle yukarıya çıkan arkadaşlar vardı. Umarım yaşamazlar. Bıraksam rüzgar beni böyle uçurumdan aşağı yuvarlayıp gidecek. Öyle bir rüzgar var. Sağ salim aşağı inmeyi ümit ediyoruz. Yukarıya kadar çıkmak isterdik ama olmadı. Arkadaşlar da çok perişan oldular. Yapacak bir şey yok. Artık buraya kadarmış nasip. Bir daha da nasip olur mu bilmiyorum. Ama bu da bize böyle güzel bir macera kalmış oldu şimdi. Burada zorlanıyoruz şu an. İnşallah biraz daha yukarı çıksaydım eğer manzarayı size gösterecektim ama artık madem iniyoruz buradan olduğu kadar göstereyim. Hemen karşıda Eleşkirt var. Tepenin bu arka tarafında da Ağrı merkez kalmıştı. Hatta ve hatta tepenin diğer tarafında Sarıkamış'a kadar görüldüğünü söylemişti arkadaşlar. Ama oraları görmek nasip olmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradan iniyoruz. Batı tarafından çok inanılmaz bir rüzgar geldi. Allah'ım çok fena, çok fena rüzgar esiyor. Dayı ne yaptın? Dur dur geldim. Ne yaptın? Yukarıda durumlar nasıl?
Vazgeçtim, çıkamadı.
Ee?
Dördüncü ben çıktım buraya. Ama güzel.
Zirveye kadar çıktınız mı siz?
Buraya çıktı, çayımı da içtim, bayramla dargalarını.
Tam ondan sonra mı fırtına başladı?
Ondan sonra baktım, kalktım bir fırtına geliyor.
Aa, iyi. E, o yukarıdakiler çok fena oldu ya.
Ondan çıkamadılar.
Allah şapka.
Kafam da uçtu. Aa, gidiyor gidiyor. <laughs>
<laughs> Oy şapka da uçtu. Aman inelim artık yoksa sıkıntı olacak. Aman dikkat et. Ayağını ayağını burkma, yavaş in.
Yukarıdaki arkadaşlar da hızla inmeye başladılar, bize yetiştiler. Biz de yavaş yavaş iniyoruz ama inanılmaz bir rüzgar var. Hala da esiyor. Üstüne bir de yağmur başladı. Herkes canının derdine düştü. Zaten kendini kurtarmaya çalışıyor. Aşağıya kadar gideceğiz, köyün olduğu yere kadar. Arabalarımız orada. Bakalım inşallah yağmur daha fazla bastırmadan biz aşağı yetişebiliriz. Ayarladık arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz. Zirveyi gören arkadaşlar da bize yetişti. Bazı öğretmenler biraz zorlandığı için biz onlara yardım ederek gidiyoruz. Yerlerde biraz ıslandığı için daha bir kaygan olmaya başladı. Çok zorlanıyoruz. Yağmuru doluyu yedik, bir güzel ıslandık. Kaya kaya düşe düşe çamurdan bata çıka inmeye çalışıyoruz şu anda. İnişin çoğu gitti, azı kaldı arkadaşlar. Hemen arabalarımız orada. Bizim grubumuz da burada. Gerçi hepimiz aynı grubuz ama bizim geldiğimiz, beraber indiğimiz ekip de burada. Şöyle bir bakıyorum da geldiğimiz yere. Bayağı da yükselmişiz. Şu yamacın tam orada bir çıkıntı vardı. Oradaydık. Şimdi bakıyorum da geldiğimiz yer sonsuzlukmuş gibi. Biraz da arkadaşlar indiğimize pişman oldu. Keşke bir yarım saat daha dursaydık da hava düzelince zirveyi de görseydik. Buraya kadar gelmişken inmeseydik dediler ama tabi nasip kısmet, çok fazla esiyordu. Şimdi aşağılara indikçe biraz daha düzeldi, açıldı hava. Güneş de gösterdi yüzünü. Yağmur yağınca haliyle zemin de biraz ıslandı. Küçük küçük çakıllı bölgelerde de özellikle ayaklarımız çok kaydı. Vallahi ayaklar, paçalar hep yara şu an. Baş parmaklar, diz kapakları şu an zonkluyor sancıdan. Büyük bir badire mi atlattık galiba, öyle oldu ama bizim için de güzel oldu. Bakalım inişe kadar iyice de acıkmış oluruz herhalde. Aşağıda belki biraz bir şeyler atıştırırız. Ondan sonra da yavaştan tırmanış gezimizi sonlandırırız. Dizlerim tutmuyor ha. Vallahi dizlerim tutmuyor. Kıymetli arkadaşlar, değerli izleyiciler, Eleşkirt Kösedağı tırmanımızı, tırmanışımızı böylece bitirmiş olduk. Nasip olmadı. Mehmet'le nasipsizliğimiz gene devam ediyor. Balığa gittik, balık tutamadık. Köse Dağı'na tırmanalım dedik, fırtınaya yakalandık. Çok az bir kısım kaldı ama gene de istediğimizi aldık. Mehmet de sağ olsun çok yardımcı oldu bize. Arkada öğretmen arkadaşlarımız da bize renk kattılar. Bir el sallayın öğretmen hocalar.
Teşekkür ediyoruz size.
Şimdi size orayı da göstereyim arkadaşlar. Şimdi biz şöyle şuradan çıktık. Şöyle dolana dolana. Asıl niyetimiz buradaki tam zirveye çıkmaktı.
Hemen onun yanındaki o tümseyin oraya kadar geldik. Zirveye ulaşmamıza da yüz metre kala fırtınaya yakalandık. Zirveye ulaşsaydık oradan hemen sola vurup zirveye kadar çıkacaktık oraya. Ama olmadı maalesef. İnşallah başka bir zamana nasip olur. Bizim için de böyle bol fırtınalı bir video oldu. İnşallah beğenirsiniz. Sizler için güzel videolar, güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Sevgili öğretmen arkadaşlarımız da bize destek verdiler. Bugün onlarla çok güzel bir video oldu. Geçmiş olsun abi, bir gösterelim. Oo, morartmış da. Geçmiş olsun abi.
Ben rüzgarda seksen iki kiloyum, ben rüzgara karşı koyamadım.
Tepede daha da yüksekti. Direnemedin o kadar.
Savurdu.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ne diyelim, çıkmadığımız iyi mi olmuş, kötü mü olmuş bilemedim ama artık hayırlısı olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz ve naçizane sevdiğiniz insanlarla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şöyle bir döndüreyim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklar diliyorum. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.